Selam aşklar, bugün 1 milyon sene önce açılan Scary Teacher bölümünü oynayacağız. Burada kasıyor mu diye kontroller yapıyorum. Haydi bismillah başlayak. Ampul ve lambayı alalım. Ahi bu havada da spor yapılır mı? Anam kadının kafasına atladım, ne malım ya. Koş kız koş.
I will make sure you'll never bother me again.
Güvenli bölge hey he. Göstereceğim bir misafir var. Anam neyse biz bu çocuğa bulaşmayalım. Evet, alt katta işimiz var ama bu kadın yukarı çıkmıyor. Sarımsak alıyoruz. Şimdi onun tabutuna sarımsakları dökelim.
Evet, hazırız, şimdi animasyonları izleyelim.
I should get my beauty sleep. Don't want to ruin that vampire glow. Huh? No! Get it away! Get it away! No!
Bitti. Eğer böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.